Merhaba aziz dostlar. Yeryüzündeki toplam koronanın, yani Covid on dokuz virüslerinin toplam ağırlığı bir gram. Hatta bir gram bile değil. sıfır nokta seksen beş gram. Dünyayı alarma geçiren virüsün korkunç gücü. Çin'den başlayarak kısa bir süre içerisinde tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsün, yani Covid on dokuz virüsünün altı ayda neler yaptıklarına şaşırıp kalacaksınız. Çin'in Wuhan kentinden tüm dünyaya bir anda yayılan koronavirüs yaklaşık altı ayda dünya genelinde beş yüz bin kişinin, yani yarım milyon kişinin ölümüne sebep oldu. Koronada vaka sayısı on milyona yaklaştı. İyileşenlerin sayısı ise beş milyonu geçti. Panik var mı? Artık eskisi kadar yok. Peki size sorsam biliyor musunuz? Dünya üzerinde var olduğu varsayılan toplam koronavirüs kaç gramdır? Ya da kaç kilodur? Ya da kaç tondur? Evet. Toplam ağırlığı bütün dünyadaki koronavirüsün bir gram bile değil. sıfır nokta seksen beş gram. Evet. Dünya üzerindeki toplam koronavirüs ağırlığı yaklaşık bir gram. bir gram. Bütün dünyada bu. bir gram virüs tam dört yüz yirmi milyon ton insanı evine kapattı. dört yüz yirmi milyon ton. bir gram virüs ozon tabakasını onardı birkaç ayda. Evet, ozon tabakası şu anda tamir olmuş vaziyette. bir gram virüs bir milyar ton petrolü depolarda tuttu. Bütün petrol ağlarını şu anda iflasa sürükledi neredeyse. bir gram virüs yirmi trilyon dolar kaynağın tükenmesine sebep oldu. yirmi trilyon dolar.
Sebebi bir gram bile olmayan koronavirüs. bir gram virüs kırk beş tane savaşı durdurdu. Evet, tam tamına kırk beş savaş. Kimler uğraşıyor, neler neler yapılmıyor ama durdurulamıyor bir tane savaş bile. Ama bir gram virüs tam tamına altı ay içinde kırk beş tane savaşı durdurdu. bir gram virüs yüz milyon insanı işsiz bıraktı. Yüz binlerce şirket iflas etti. bir gram virüs yüzünden dünya üzerinde. bir gram virüs dünya üzerindeki toplam hava kirliliğinin yüzde yetmiş beşini temizledi. bir gram virüs üretim ve tüketimi en alt seviyeye düşürdü. bir gram virüs ülkelerin kapılarını kapattı. Dünyanın gündemini değiştirdi. bir gram virüs. Dünya borsaları alt üst oldu. bir gram virüs sayesinde. bir gram virüs her türlü trafiği neredeyse yok etti. İnsan temasını sonlandırdı. bir gram virüs. Buna karşı suya sabuna dokunmayı da maksimize etti. En üst seviyede herkes şu anda suya sabunmayı, dokunmayı öğrendi ve bunda artık herkes birbirine tavsiye eder hale geldi. bir gram virüs dünyadaki iki milyar öğrenciye dünya üzerinde tatil yaptırttırdı. Bütün teknolojileri alt üst etti bir gram virüs. Milyarlarca insanın ağzına gem vurdu. Bütün neredeyse teknolojileri alt üst etti bir gram virüs. bir gram virüs bütün insanları eşit konuma soktu. bir gram virüs dünyayı sarstı, insanlığı şaşkına çevirdi. Ama göreceksiniz, insanlar bir gram bile akıllanmadılar, akıllanmış görünmüyorlar.